İzninizle. Ee, Ekrem İmamoğlu'nun dün akşam paylaştığı bir sosyal medya paylaşımı olmuştu. İtirafnameler diye kendisi dedi. Onurunuzu, haysiyetinizi, ailelerinizi koruyun. Gerekirse bunlara düzmece olduğunu bilerek imza atın. Ben o imzaların yükünü taşırım dedi. Hem bu hem de öğle saatlerinde tekrar başsavcılıktan bir açıklama geldi. Özellikle itirafçılarla ilgili baskı e, yönünde ifade verdikleri şeklinde açıklamalar gelirse bu açıklamaları yapanlara reysen soruşturma başlatılacağı yönünde ne söylemek istersiniz?
Hemen benden başlasın. Ben başsavcılığın ve savcıların bazen avukatları olmadan, bazen avukatları varken çağırıp hatta ve hatta Kandıra cezaevinden kişiyi alıp Çağlayan'a götürüp herhangi bir odada bir başsavcı ve iki tane savcının birlikte avukatım nerede diyen kişiye avukata gerek yok sohbete çağırdık deyip onu iftiracı olmak, itirafçı olmak ve iftira atmak üzerine önce motive etmeye çalıştıklarını, daha sonra da baskı yaptıklarını doğrudan dinlemiş. Kadınların çocuklarıyla tehdit edildiğini, böyle konuşursan evladını on beş yıl göremezsin, benim istediğim gibi ifade verirsen buradan evine gidersin dediğini bizzat dinlemişim. Şimdi buyursun, resen soruşturmayı benden başlatsın. Bunu söyleyecek onlar, yüzler, binler, milyonlar adına ben söylüyorum kardeşim. Ben söylüyorum, hiç elini korkak alıştırma, soruşturmayı başlat. Ama bu soruşturmanın sonunda günü geldiğinde baskı yaptığın kişiler, itirafçı olmaya zorladığın kişiler, iftiraya zorladığın kişiler bir gün senin hakkında bunu söylediğinde bu soruşturmanın muhatabının sen olacağını ve cezalandırılanın da sen olacağını bil kardeşim. Bu hem hukuken suçtur, hem vicdanen sorumludur, hem de Allah katında en büyük günahlardan biridir. Cuma namazının akabinde caminin avlusunda bunu sana hatırlatırım. Allah katında birisini birine iftira atmaya zorlamak ve onu kendi özgürlüğüyle tehdit etmek günahların en büyüğüdür.